Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu MSVCP hatası vardı yani onlarla ilgili bayağı bir yorum geldi. İndirmeyi biliyoruz embesil falan. Onu nereye atacağımızı söylesene falan filan diye bir sürü yorum geldi arkadaşlar. Şimdi onu nereye atacağınızı göstereceğim. Aslında suç bende. Ben tam iyi bilmiyordum. Ama aynı hata yemin ediyorum bende de vardı ve benimki çözüldü yani. Bendeki hata çözüldü. Sizdeki nasıl çözüldü bilmiyorum ama şimdi beyler siteye giriyoruz. Gene sitenin linkini koyarım ben. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle kopyaladım, tamam. Ve şuradan indire tıklıyorsunuz. Şuradan sakla. Benimkinde virüs var ya. Şimdi böyle bir not defteri mevcut. Bazılarına RAR iner. RAR'dan çıkartın. Orada read me diye bir şey yazar. Beni oku demek. Onu şey yapın. Seçin. Neyse böyle. Şunun hepsini seçiyoruz öncelikle. Seç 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 seç. Seç hocam seç. Hepsini seç. Başka yok. Tamam. Sonra böyle CTRL C ile kop anam. Anam kötü bir şey yaptım hocam. Hocam kötü bir şey yaptım hocam. Bir saniye böyle. Şuradan tekrar indirelim. Kusura bakmayın. Şuradan aç. Dur ben seçeyim. Evet beyler, seçtim ben. Sonra beyler şimdi Skype'a geliyoruz. Özelliklerden diyoruz. Pardon pardon pardon. Skype'a geliyoruz. Dosya konumunu aç. Şuradan özellikler. Sonra beyler şuradan güvenlik. Şurada sistem yazıyor ya. Onu şurada düzenleden mi yapıyorduk? Hayır. Gelişmişten. Evet aynen öyle. Gelişmişten. Şuradan denetimden şuradan değiştire geliyorsunuz ve arkadaşlar şu kopyaladığınız şeyi buraya yapıştırıyorsunuz ve bitti. İşte bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.